Herkese bir videodan merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Google Play'de geçerli 10 dolar nasıl kazanırız bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar şu Clash for Apps uygulamasını açıklamada verdiğim linkten indiriyorsunuz arkadaşlar. Uygulamanın 3 milyon sanırım, evet 3 milyon indirmesi var. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Uygulamayı anket ve uygulama indirerek buradan puan kazanıp puanlardan Google'ye kod alabiliyorsunuz. Hemen şimdi uygulamaya girelim. Benim şu anda arkadaşlar 290 coin'im var. 4000'de size 10 dolar veriyor. Gördüğünüz gibi şurada Rewards var. Ne diyor? 10 dolar Google Play USA Gift Card. Burada arkadaşlar 3300'e basıp alabiliyorsunuz. Peki bu puanları nasıl kasacağız? Burada arkadaşlar Apps bölümünde bu görevleri yaparak puan kazanabiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar arkadaşlarınızı bu kodu vererek siz de kazanmanızı sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kodu girdiğin uygulamayı indirmeden önce arkadaşlar, uygulamayı indirdikten sonra size bir tane invite kod istiyor. O kod bölümüne arkadaşlar bu kodu girerek 45 points kazanabilirsiniz. Şimdiden söylüyorum sizlere. Normalde siz indirdiğinizde arkadaşlar sıfırdan başlıyor. O şekilde kazanamazsınız. Yani sıfırdan başlarsınız ama benim şuradaki koddan indirirseniz 45 kazanırsınız. iOS 90, Android 45 kazanıyor bu şekilde. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi ne diyor? Take survey, yani anket doldur. Bu da Castle Clash şey veriyor. Uygulamayı indiriyorsunuz. Size 75 coin veriyor. Burada arkadaşlar Twitter'dan takip ediyorsunuz. 5 coin veriyor. Bu şekilde bu görevler sürekli yenileniyor. Buradan da zaten arkadaşlar Steam Gift Card 10 dolar, Trion Defis Gift Card o da 15 dolar. Onlar ne işine yaradığını bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar buradan nerede olduğunuzu da seçebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar siz ülkenizi mesela şurada ülkenizi değiştirerek mesela Kanada yapalım. Bakın arkadaşlar daha güzel şeyler çıkabiliyor. Hemen Fransa yapalım. Bu şekilde arkadaşlar Spani. Bu şekilde arkadaşlar 10 dolar kod kazanıyorsunuz. Video bu kadardı. Siz de kanalıma abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.